Uzun bir aradan sonra herkese günaydın. Aslında video paylaşmayalı çok da uzun bir süre olmadı. Yanlış hatırlamıyorsam bir 10 gün önce falan paylaşmıştım. Ama bu tarz bir günlük vlog rutinlere dönüş uzun zamandır paylaşmıyordum. Bu videoda tekrardan birlikte eski rutinlerimize döneceğiz. Artık Eylül ayına da girdik ve okulların açılmasına da az bir süre kaldı. O yüzden böyle bir videoya bence hepimizin ihtiyacı var. Umarım sizin için de motive edici bir video olur. Çok fazla uzatmadan güne başlamak istiyorum. Kahvaltı yapmadan önce bir yoga yapacağım. Bu yıl bitmeden artık bunu hayatımın bir parçası haline getirmek istiyorum. Çünkü gerçekten bana çok iyi hissettiren bir şey. O yüzden dediğim gibi düzenli bir şekilde yapmak istiyorum. Tabii ki okullar açılınca ne kadar düzenli yapabilirim bilmiyorum. Ama yine de deneyeceğiz. Kahvaltı için şöyle bir tabak hazırlayacağım. Normalde çok böyle yumurta yemeyi seven biri değilim ama bu aralar nedense buna taktım ve o yüzden yine böyle bir tabak hazırlamak istiyorum.
Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling beyond the ghost.
Kahvaltımı bitirdim ama güne devam etmeden önce hem böyle minik bir makyaj yapmak istiyorum, hem de birazcık sizinle sohbet edeceğiz. Biraz böyle arayı da kapatmış oluruz. Konuşacağım için bu arada makyajımı anlatmayacağım. Ama merak ediyorsanız Instagram ve TikTok'ta yakın zamanda detaylı bir makyaj videosu paylaşmıştım. Hatta orada bütün kullandığım ürünler, numaraları falan da yazıyor. O yüzden oradan bakabilirsiniz. Biliyorsunuz ki çok uzun zamandır böyle evden bir video çekmiyordum. Bunun sebebi de gerçekten paylaşacak hiçbir şey yapmıyor oluşumdu. Okulum zaten Temmuz'a doğru bitti. Ondan bir yaklaşık bir hafta 10 gün sonra sanırım arkadaşlarımla bir Kuşadası tatili yaptık videosunu paylaşmıştım. Oradan döndükten bir hafta sonra da annemle minik bir tatile gittik. Ve oradan döndükten de yine böyle bir iki hafta sonra falan ben 3 günlüğüne Üsküp'e gittim. Yine aynı şekilde onun da videosunu kanalda bulabilirsiniz. Şimdi tabii ki sürekli bir yerlere gittiğim için söylenmiyorum, yani yanlış anlamayın. Böyle bir imkanım ve şansım olduğu için çok mutluyum. Ama bunların hepsi bu kadar üst üste olunca ister istemez rutinlerimden çok uzaklaştım. Bu arada bu tatillerim çok minik tatillerdi. Yani hepsinin toplamı 2 hafta bile etmez diyebilirim. Tatillerden döndükten sonra da neden bilmiyorum ama hep evde olmama rağmen bir türlü bir düzen oturtturamamıştım. Ve açıkçası birazcık da modum düşük hissediyordum. Şimdi tabii ki şey diyebilirsiniz, işte ne güzel gezmişsin, eğlenmişsin, tatil yapmışsın, ne sıkıntın var da moralin bozuluyor. Ama zaten benim böyle hissetmemin sebebi de aslında rutinlerimden çok uzak kalmamdı ve kendime hiç vakit ayıramıyor oluşumdu. Dediğim gibi yani bu tatillerin toplamı bir 13 gün falan sürüyor ve Temmuz'dan bugüne kadar neredeyse 2 ay geçmiş. Yani o aralardaki süreler aslında çok boş ve çok verimsiz geçirdiğim zamanlardı. Ve bir ay sonra da okulun açılacağı gerçeğiyle yüzleşince son günlerde böyle artık iyice kendimi stresli ve kötü hissetmeye başlamıştım. Zaten takip edenler de görüyordur. Instagram'da, TikTok'ta bile doğru düzgün böyle günlük vloglar, spor rutinleri, beslenme rutinleri falan paylaşmıyordum. Hiçbir şey yapmıyordum arkadaşlar. Burada eğer video paylaşmıyorsam bilin ki ben evde boş boş yatıyorumdur. Bana mesela şey diyorsunuz, hani kendini iyi hissetmediğin zamanlarda ya da işte bu kadar verimli olmadığın zamanlarda neler yapıyorsun, onları da bizimle paylaş. Gerçekten hiçbir şey yapmıyor oluyorum. Sadece sabahtan akşama kadar dizi izliyorum. Ve bunun da hani size neyini çekip paylaşabilirim ki? Bu kadar verimsiz olmak da bana çok kötü hissettiren bir şey. Ve biliyorum mesela böyle söyleyince çok basit şeyler gibi geliyor. İşte spor yapmak olsun, yoga yapmak, ne bileyim journal yazmak, ajandanızı doldurmak, kitap okumak, yürüyüşe çıkmak, sağlıklı beslenmek falan. Hani böyle çok basit ve işte bu mu verimli, ne var ki bunlarda falan diyebileceğiniz şeylermiş gibi geliyor. Ama gerçekten benim için ve bence sizin için de böyle olmalı. Kendinize vakit ayırmak, kendinize yatırım yapmak, sevdiğiniz şeylere, size iyi gelen şeylere zamanınızı ayırabilmek bence gerçekten çok önemli bir şey. Hem sizin hayata bakış açınızı hem de nasıl hissettiğinizi çok etkileyen şeyler. Yani genelde böyle verimli bir gün geçirmek deyince sadece işe gitmek ya da okula gitmek, ders çalışmak, kariyerinize yönelik bir şeyler yapmakmış gibi algılanıyor. Ben buna sadece bu açıdan bakamıyorum. Tabii ki okul zamanı yani Okulla alakalı şeylerle zaten çok ilgileniyor oluyorum. Ama dediğim gibi bunların yanında kendime, arkadaşlarıma, sevdiğim şeylere de vakit ayırabilmeyi istiyorum. Ve bunu yapamadığımda gerçekten inanılmaz stresli, inanılmaz huzursuz, mutsuz bir insana dönüşüyorum diyebilirim. Son zamanlarda da bu şekilde hissetmeye başlamıştım. Ama bu video ile artık gerçekten hayatımı tekrardan eski düzenine sokmayı planlıyorum. Bir de mesela benim 2024'e girerken çektiğim videoyu izleyenler biliyordur. Bir vision board yapmıştım kendime ve bu yıl için hedeflerimi belirlemiştim. Onlar arasında tabii ki sosyal medya hesaplarım için de belirli hedefler vardı. YouTube'da 100K olmak, Instagram'da, TikTok'ta yine aynı şekilde belli bir takipçi sayısına ulaşmak falan gibi. Ve şu anda artık Ağustos sonundayız. Ben bu videoyu paylaştığımda büyük ihtimalle Eylül'e girmiş oluruz. Yılın bitmesine 3-4 ay kalmışken hala bunları yapamamış olmak ve bir yandan da bunları yapmak için çabalamıyor olmak beni böyle değişik bir döngünün içine sokmuştu. Onun dışında dediğim gibi bir aya okulum açılıyor ve ben artık 4. sınıf olacağım. Okul sonrası için de bir plan yapmam gerekiyor. Sonuç olarak bunların hepsi birleşince son zamanlarda artık inanılmaz böyle bunalmış hissettim. Makyajımı bitirip geldim. Birazcık böyle söylediklerimi toparlayıp güne devam edeceğim. Söylemek istediğim şey şu. Burada böyle günlerini çok verimli geçirdiğini düşündüğünüz, izlerken bakıp ne kadar güzel bir hayata sahip, keşke ben de böyle olsam dediğiniz insanlar dahi haftanın 7 günü bu motivasyona sahip olmuyor. Bunu sadece kendim için söylemiyorum. Yani emin olun bu herkes için geçerli. Neyse çok uzattım. Umarım düzgün anlatabilmişimdir. Bu videoda dediğim gibi gerçekten tam anlamıyla rutinlerime dönmüş olacağım. Yani böyle beni düşündüğünüzde aklınıza gelebilecek her şeyi yapıyor olacağız. Şimdi saat daha da ilerlemeden bir ajandamı doldurmak istiyorum. Ajandana ne yazacaksın diyebilirsiniz. Çünkü okulum falan da yok. Tatildeyim. Ve açıkçası aylardır da ajandamı kullanmıyordum. Yalan söylemek istemiyorum. Ama geçenlerde içerik fikirleri düşünüp onları yazmıştım. Birazcık onları böyle planlamak istiyorum. Hangi gün neyi çekebilirim, neyi editlemem gerekir, işte neleri paylaşacağım falan. Hem de spor rutinimi yazmak istiyorum. Journal'ımı da yazmayı bitirdim ve şu an gerçekten hayat kalitem arttı diyebilirim. Yani tabii ki haklı olarak Öykü abartıyorsun, saçmalama, bu kadar da etki etmez diyebilirsiniz. Çünkü ilk başlarda gerçekten ben de böyle düşünüyordum. Özellikle takip ettiğim yabancı influencerlar journal'ı çok fazla kullanıyorlardı ve hep şey düşünüyordum. Hani altı üstü birkaç tane soru cevaplıyorsunuz ve 3-5 cümle yazıyorsunuz. Nasıl bu kadar iyi hissettirebilir ya da nasıl bu kadar etkili olabilir? Ama ben de buna başladıktan sonra fark ettim ki gerçekten özellikle bunu düzenli yazdığım zamanlarda çok daha farklı bir mentaliteye sahip oluyorum. Mesela bir dönem journal'ımı gerçekten çok düzenli kullanıyordum ve o zamanlarda şu ankine göre çok daha pozitiftim, motiveydim, kendime inanıyordum, hayallerimi gerçekleştireceğime inanıyordum. Daha böyle üretken, Verimli olabiliyordum ve gerçekten küçük şeylerden çok daha fazla mutluluk duyabiliyordum. Bunun en büyük sebebinin olumlama ve şükürlerimi yazmak olduğunu düşünüyorum. Hayatınızla alakalı şükredecek bir şey bulmak gerçekten ilk etapta çok zor olabiliyor ve sonrasında aslında o kadar basit şeylere şükredebileceğinizi fark ediyorsunuz ki. O yüzden demek istediğim şey şu, bu tarz böyle zihninizi daha olumlu şeyleri düşünmeye yönlendirirseniz hem hedeflerinize, hayallerinize olan inancınız artıyor hem de kendinizi, hayatınızı daha çok sevmeye ve daha çok olduğu gibi kabullenmeye başlıyorsunuz. Tırnaklarımı yaparken video çekmiştim. Onu editledim. Şimdi de spor yapacağım. Bugün daha çok üst vücut çalışırım diye düşündüm. Sonrasında da ip atlamayı planlıyorum. Instagram'dan takip edenler storylerimde görmüştür. Böyle bir şeye başladım. Çünkü gerçekten kardiyo yapmaktan nefret ediyorum. Özellikle evde kardiyo yapmayı hiç sevmiyorum diyebilirim. Yani böyle sevdiğim bir iki video var ama uzun süreli onları yapamıyorum. En fazla gerçekten 10 dakika dayanabiliyorum. Herhangi bir spor salonuna da gitmediğim için kardiyo yapmak için çok fazla bir seçeneğim olmuyordu. Ya böyle yürüyüşe çıkabilirdim. O da çok yüksek tempolu bir şey olmuyor. Ya da dediğim gibi evde böyle kardiyo antrenmanları yapabilirdim. Ama onu da sevmeyince bir anda aklıma ip atlamak geldi. Ne kadar etkili bir kardiyo sayılır bilmiyorum açıkçası. Ama yine de böyle yüksek tempoda bir şey yapmak iyi oluyor. Çok uzun zamandır yapmadığım için şu anda nasıl bir etkisi var onun hakkında bir şey diyemiyorum. Ama böyle bir iki haftaya sizi bu konuda güncellerim. Bu arada gerçekten benim tahmin ettiğimden çok daha zormuş. Yani ben çocukken çok ip atlıyordum. O yüzden çok böyle rahat yapabilirim gibi düşünmüştüm. Hatta ilk başladığım gün her zamanki gibi böyle 40 dakikaya yakın bir pilates antrenmanı yapmıştım. Sonrasında da 10 dakika 15 dakika ip atlarım diye düşündüm. Ve 1 dakika atlayabildim. <laughs> Yani şaka yapmıyorum. Gerçekten 1 dakika dayanabilmiştim. Sonra onu tabii ki böyle biraz daha yavaş yavaş arttırdım. Dediğim gibi bugün de yine önce normal her zaman yaptığım gibi bir pilates videosu açıp oradan çalışacağım. Sonrasında da ip atlayacağım. Akşam yemeği için tavuk taco yapacağım. Bu tarifi keşfettiğimden beri gerçekten o kadar fazla yaptım ki. Çünkü mükemmel oluyor. Yani çok lezzetli, çok doyurucu. Bir de özellikle böyle spor yaptığım günlerde protein açısından daha zengin şeyler yemeye çalışıyorum. Bu da bence o ihtiyacımı karşılıyor. Tarifi çok basit, hızlıca anlatıp hazırlamaya geçeceğim. Tavuk göğsünü çok az zeytinyağı ve bolca baharatla kızartıyorum. Lavaşlarımı fırında çok az ısıtıyorum. Birazcık daha böyle çıtır çıtır olmasını sağlıyor ama yapmasanız da olur. Çok bir şey fark etmez. İçine domates, mısır, turşu, kırmızı biber gibi ne isterseniz onu koyuyorsunuz. Sonrasında tavuklarımızı ekliyoruz ve sos olarak da ben sadece yoğurtla hardalı karıştırıyorum.
Yemeğimi bitireli bayağı oldu. Biraz oturup dizi izledim. Şimdi de saç bakımımı yapmak istiyorum. Çünkü saat zaten 8'e geliyor ve daha da geçe bırakmamam lazım. Saç bakım rutinimden videolarımda çok fazla bahsetmiştim ama yine de hatırlamayanlar ya da yeni gelenler için bir özet geçmek istiyorum. Ben saçlarıma biberiye, argan ve jojoba yağı kullanıyorum. Bunu bir ara gerçekten çok düzenli bir şekilde yapıyordum ve saçlarımda da etkisini rahatlıkla görebiliyordum. Hem çok sağlıklı bir şekilde uzuyorlardı hem de gerçekten çok daha böyle parlak, canlı görünüyordu. Ve saç dökülmemi de bayağı bir azaltmıştı. Sonrasında bıraktım ve yazın hiç yapmadım diyebilirim. Ama geçen hafta tekrardan bunu yapmaya başladım ve artık yine düzenli bir şekilde devam ettirmek istiyorum. Çünkü bunu bıraktıktan sonra saç dökülmelerim de arttı. Bunda biberiye ve tatlı badem yağı karışımı var. Bunu ben saç diplerime uyguluyorum. Bu arada biberiyeyi asla tek kullanmamanız gerekiyor. Mutlaka ona uygun başka bir yağ ile karıştırmanız lazım. Saçımın bu uç ve orta kısımlarına da argan ya da jojoba yağı sürüyorum. Bunlar da saçımı hem nemlendiriyor hem de daha sağlıklı, parlak, canlı görünmesini sağlıyor. Yağları sürdükten sonra saçlarınızı taramamanız gerekiyor. O yüzden ilk olarak saçımı tarayarak başlayacağım. Sonrasında da yağları uygulamaya geçeceğim. Saçlarımı ve cilt bakımımı yaptım. Artık bu videoyu da bitirmek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.